Selam dostlar, değerli Element Avcısı kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Vallahi hava o kadar güzel ki kendimi tutamadım, attım yine yollara kendimi. Start aldığım nokta aşağı yukarı hep burası. Buradan bir start alacağım. Bakalım bugün alüminyum kutu toplayacağız. İnşallah bereketli olur. İnanın artık boğulmuştum. Bana bir terapi olacak. Hem de para kazanacağız inşallah. Hemen noktada zaten alüminyum kutular kendilerini belli etmeye başladılar. İnşallah daha da çok buluruz. İlk start aldığım nokta burası dostlar. Buradan boylu boyunca yolu takip ederekten yol kenarlarından alüminyum kutular toplayacağız. Bulursak birkaç metal yerlerde, küçük metal yerleri de alacağız. Yine var görünüyor ortalıklarda alüminyum kutular. İnşallah bereketli olur. Şöyle aşağı yukarı 1,5 saatlik bir gezi olacak. Biraz meyve aldım, suyumu aldım. Belli noktalarda duracağım. Evet dostlar, videoyu sardırmadan izlerseniz bizler için çok güzel oluyor. Niye oluyor? YouTube bize daha çok para veriyor. Bu arada YouTube'dan da para kazanma özelliğimiz açıldığı için artık bu tür videolardan da gelir elde etmeye başladık. Biliyorsunuz, siz izliyorsunuz, ben çekiyorum. Sizin sayenizde para kazanıyorum dostlar. Allah bin kere razı olsun hepinizden. Haydi bereketli olur inşallah. Yolumuza alüminyum kutularımızı alaraktan devam edelim. Dostlar, böyle yol kenarında yürüyerek gitmek en mantıklısı ama bir taşıt olduğu için zor oluyor. Bakın buralarda birikmeler başlamış. Toplayan var mıdır? Büyük olasılıkla var ama çok fazla toplamıyorlar büyük olasılıkla. Bakın ezilmiş, yolun kenarına savrulmuş. Buralarda alüminyum kutular oluyor dostlar. Gördüğünüz gibi yol kenarları rezalet içerisinde ama metallerini ve alüminyum kutuları biz topluyoruz. Bu şekilde gelir oluşturuyoruz kendimize. Bir de şu var, yolun pozisyonu çok önemli. Mesela şu şekilde aşağıya doğru meyil var. Bu tarafta birikme biraz daha az oluyor. Çünkü bakın yolun kenarında meyil o taraf olduğu için o tarafa doğru birikiyor alüminyum kutular. Bunlara da dikkat edelim. Orta refüje pek gitmek istemiyoruz çünkü oralarda trafiği aksaltabilecek bir şeyler yapabiliriz. Kaza riski oluşturabiliriz diyerekten. Neyse, alalım yolumuza devam edelim. Bugün biraz video tadında, belgesel tadında olsun. Biraz uzun çekelim. Bugün hava gerçekten çok güzel. Bugün geldiğimize değer inşallah.
Evet dostlar, yol kenarında biraz yürüyelim. İnanın artık kışın verdiği sebepten dolayı alüminyum kutular inanılmaz azalmış. Bir de toplayan da varsa dostlar artık %10'a kadar düştü yani yaza göre alüminyum kutu oranları. Bir de toplayan varsa arkadaşlar iyice azaldı. Önceden şuralarda yürürken arkadaşlar yani o kadar çok alüminyum kutu oluyordu ki anlatamam size. Bakın aşağılarda var birkaç tane. Yine de var yani. Allah bereket versin. Yani geldiğinize değiyor. Şöyle oluyor. Bir saatte yaptığınız artık 2 saatte yaparsınız. En fazla o olur. İşte 4 kilometre gidiyormuşsunuz. 6 kilometre gidersiniz. Bir şekilde doluyor. Şu aşağı uçurumlarda bakın çok var oralarda. İnsem mi inmesem bilmiyorum. Bakın şuralarda var. Hep şarapnele yuvarlanmış alüminyum kutular var. Kolay olan yerlerden toplanmalar veya azalmalar iyice oluşmuş. Olsun, biz ineriz. Sıkıntı yok. Toplarız 5-6 tane de olsa. İyice azaldı artık ya. İnanın şuralardan giderken o kadar çok alüminyum kutu oluyordu. Bakın burada bir tane var. Şu bölgelerde şöyle bir kısa bir yürüyüş yapalım. İlla ve alüminyum kutu olmasına gerek yok. Başka metaller de bulabiliriz. Bu işler nasip işi. Yani şuraya gelin, burada alüminyum kutu bol dersiniz arkadaşlar. Önünüzden 5 dakika önce kapatmış gidilmiş de olabilir. Bakalım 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 bize bugün nasipte ne var. Ama gerçekten çok az arkadaşlar ya. Vardır bunda da bir asit. Şu ana kadar yürümeye başladığımdan beri yaklaşık 2 dakika oldu. Yine 8-10 tane var yani. Bakın burada var bir Red Bull. Yeni atılmış arkadaşlar bunlar yani. Yeni düşmüşler. Bir de yolun ortasına çok toplanıyor. Kıyılara gelmiyor. Bakalım biraz daha bulabileceğiz mi? Var şu anda arkadaşlar, topladıklarım var ama böyle umduğum gibi değil.
Ya önceden var ya, inanın şuralarda dünyanın malzemesini buluyordum. Şimdi azaldı artık ya. Elimde poşetimi aldım. Dönüşte geri toplayacağım. Olsun ya, bereket versin. Yine de var yani ufak tefek. Bakın buralarda falan yine birkaç tane var. Şimdi bir de yağmur yağdı. Özellikle kanal ağızlarına gideceğim. Oralarda güzel alüminyum birikmiş halde bulabiliyoruz. Allah bereket versin. Biz yine de dolduracağız bunu giderken unuturuz. İniş şurada dursun. Bakalım dostlar. Önceden dostlar hatırlıyorsanız videolarda şurada yürüyordum. O kadar çok oluyordu ki artık insanlar kurgu yaptığımı bile düşünmeye başlamışlardı. O kadar çok oluyordu. Evet artık az. Bakın şurada var. Şuralarda var. Dostlar bunları alaraktan geri gideceğim. Geldiğim yer kaç metredir? 60 metre falandır. Yine 13-14 tane var. Alalım. Daha ilerlere gitmeye çalışacağım. Oralarda vardır sanırsam. Oh vallahi şu temiz oksijen alınca ciğerlerim bayram etti resmen. Dinlenme yerime geldim. Değerli element avcısı dinlenme tesisleri burası. Biliyorsunuz buraya geldiğim zaman burada duruyorum. Su içiyorum. Öyle biraz dinleniyorum. Bir nevi keyif yapıyorum dostlar. Alüminyum kutu fazla bulamadık ama ben tabii bunları doldurmadan gitmem yani. Ne olur bizim bir yarım saate bir 45 dakikada daha patlar. Önceden yol kenarında birerli gördüklerimi falan almıyordum. Artık almaya başladım. Yoksa olmayacak. Öyle toplu falan bulamıyorum artık. Suyum var, meyvem var. Dostlar şöyle bir ortamda şöyle güzel bir orman manzarasıyla. Diğer tarafım daha ormanlık bölge ama şöyle göstereyim. Gösterebildiğim kadar. Durdum. Burada istirahatimi yapıyorum. Arkadaşlar bir şey bulamasanız da ya 10 tane alüminyum kutu bulsanız da bence değer. Çünkü artık bunalmıştık. Böyle güzel bir havada denk gelince kendimizi doğaya attık. Vallahi şunun keyfini anlatamıyorum size. Anlatmak için mücadele veriyorum ama artık ne kadar anlarsınız. Kendinizi beton blokların arasına sıkıştırmayın dostlar. Atın kendinizi yeşilliklerin içine.
Ne yapıyoruz? Hem eğleniyoruz, hem keyif alıyoruz, hem alüminyum kutu topluyoruz. Abi bundan daha güzel ne olabilir ki? Tabii ki doğada olmak. Müthiş bir şey. Anlatmaya çalışıyorum. Çok anlatıyorum. İnsanlara hani kendinizi doğaya bırakın. Üzerinizdeki kötü enerjiyi emsin. Böyle huzur bulun diyerekten anlatmak için çok mücadele veriyorum ama artık anlayana dostlar, bana bunun keyfini hiçbir şey veremez. Alüminyum kutularımız buralarda. Evet, bu şekilde yolun kenarından devam edeceğim. Tabii ki motorumun HB'si dolacak. Bu ağzına kadar dolacak. Öyle gitmek yok. Hem belki ilerlerde daha güzel manzaralarda güzel bir dinlenme daha yapabilirim. Yine çok konuştuk. Yolumuza devam edelim dostlar. Gelince böyle yerlere bakın dostlar, bakın. Kanalın bittiği yer. Buradan yağmur suları bunu bu tarafa doğru körükleyecek, sürükleyecek yani. Bakın buralara alüminyum kutuları yığmış bir kısmını. Böyle yerlere özellikle dikkat edin. Alüminyum kutu toplarken böyle yerlerden malzemeler bulabilirsiniz. Daha aşağılarda var mı? Bilemeyeceğim. Evet, ağaçların arasında da var. Neyse, alalım. Yolumuza devam edelim. Yol kenarında biraz yürüyelim. Buralarda alüminyum kutu var duruyor ama bakalım. Burada var. Bakın burada var. Yol kenarından motorla gelirken biraz tespit ettim. Buralarda olduğunu gördüm. Dedim sizlere de göstereyim. Bereket versin, yine çantamızı doldurduk. Heybemizin de diplerinde biraz oldu. Bu arada şu bıtraklardan nefret ediyorum. Yapacak bir şey yok. Bakın buralarda var. Yine var yani dostlar yani. Herkes aradığının nasibini buluyor. Bakın burada var. Bakın burada var. <coughs> Fena değil. De şu bıtraklar olmasa daha da güzel olacak. Bakın burada iki tane var. Şurada var. Burada birikme sebebinden bir tanesi de yolun bu tarafa doğru meyilli olması. O yüzden bu tarafa doğru birikmiş. Bakın şurada var. Buralarda var.
Arkadaşlar güzel spor oluyor bu arada. Bir şey ararken yorulduğunuzun farkına varmıyorsunuz. Ta ki eve gidip ayaklarınızı uzatasıya kadar. O zaman biliyorsunuz yorulduğunuzu. Artık bu taraflarda da fazla da yok sanırsam. Buradan dönelim. Gerçi şuraya kadar gideyim artık gelmişken. Belki bu, evet bakın burada da varmış. Buradan geri dönüyorum dostlar. Ama bakın burada da var. Bizi döndürtmüyor. İşin doğrusu motordan pek uzaklaşmak istemiyorum dostlar. O yüzden buradan dönelim artık değil mi? Ama bakın burada da var. Burada da var. Neyse ileride hiç göremedim. Buradan döneyim. Kaç metre geldim? 50 metre geldim arkadaşlar. Hiç yoksa 20 tane var. Bereket versin, toplayarak geriye dönelim. Bize umut böyle yerler ama artık buralarda da azalmış dostlar ya. Yok. Yani şuralarda birer ikişerli üçerli var. Şöyle ortalarda var. Bir de şöyle bir metal var. Artık herhalde bu düştü buralardan bir yerlerden, bir araçtan. Neyse bunu da alacağız tabii ki. Burada bırakmayacağız. Böyle yerlerden bulmaya çalışıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var burada. Biliyorsunuz buradan 50'yi geçik bulduğum bile olmuştu. Ya azaldı artık, azaldı. Yapacak bir şey yok. Normaldir dostlar. Soğukta kimse soğuk içecek içmez yani. Biz de artık nasibimizde ne varsa onları toplayıp gideceğiz. Yine Allah bereket versin. Biraz zaman süre uzadı ama güzel oldu. Bol bol oksijen aldık. Bir de alüminyum kutu topladık. Bizim saat 1.30'da çıkmıştım. Şu anda saat 3'ü çeyrek geçiyor. Ya 15 dakika sonra 2 saat olacak. Bir de video çekerken de çok zaman kaybediyorum. O da var. İşin doğrusu. Neyse toplayalım. Devam edelim. Artık geri dönüş yolculuğuna başladım. Yolun diğer tarafından. Sadece HB'min bir tarafı kaldı. Onu dolduracağım. Birkaç poşet var. Onları dolduracağım. Geldiğime değsin bugün dostlar. Evet geldik bir yere daha. Tahliye tünellerinin ağzı.
Bakın dostlar, bu şekilde buralardan yuvarlanıp buralara düşüyorlar. İnanılmaz bir pet var arkadaşlar. Şu peti bir çaresine bakılsa olunacak artık. Çok fazla pet var. Şu şekilde bu bölgelere bakın geldiğinizde genelde alüminyum kutular oluyor. Burada da var mesela. Hemen şunu buraya hazır gelmişken çıkartalım. Yani daha yeni atılmış arkadaşlar bunlar, yani yeni yuvarlanıp gelmiş. Sanırsam buraları birer kat toplanmış. Şöyle var. Evet arkadaşlar, işte de su dolmuş bu arada. Yapacak bir şey yok. Yağıştan dolayı ıslanmış. Şuralarda görmüştüm. Hemen onları da alalım. Bakın daha yeni düşmüş arkadaşlar, bakın. Daha ışıl ışıl. Hatta <clears throat> şöyle bakayım. Bakın içi bile boş. Daha yeni. Şuraya atalım. Bakın bu da öyle. Bu da yeni düşmüş. Evet. Tünel içine girelim mi? Evet. Girmeyelim. Bugün yalnızım. O yüzden gerek yok. Yanımda birileri olsa girerim. Acil bir sıkıntı çıkar. Kimseler de bulamaz işin doğrusu yani. O yüzden böyle yerlere geldiğinizde sakının böyle yerlere girmeye. Şu üst tarafta da vardı 2-3 tane. 7-8 tane bulduk işte. Artık eve doğru gideceğim çünkü HB'm doldu. Daha eve gitmeme 2 kilometre var. O zarfı içerisinde de buluruz bir şeyler daha. Doldururuz yani, boş gitmeyiz. Artık güzel bir yer denk gelirse videoya devam ederiz. Artık güzel bir yerler denk gelmezse evde görüşürüz. Dostlar eve geldik. Öyle abartı bir şey bulamadık. Poşeti de dolduramadık arkadaşlar. Sadece HB'yi doldurduk. Çantayı doldurduk. Şöyle metaller bulduk yol kenarında. Allah bereket versin. Güzel oldu. Şöyle hava aldık geldik. Şu an için aslında bunları dökmek istemiyorum buraya ama neyse dostlar, dökmeyeyim. Ya şurada 3 kilo, 3-3,5 kilo falan bir kere şey var. Alüminyum kutu var. Belki daha fazla da olabilir. 4 diyelim biz buna. 4 vardır dostlar ya. Şöyle bakayım. Vardır vardır 4. 4 kilo alüminyum kutu bulduk. Şöyle metallerimiz var. Şu krommuş dostlar. Biliyorsunuz <clears throat> bunları atmıyorsunuz. Bunların içerisindeki bakırı görüyorsunuz değil mi? Bunlarda bakır var. Küçük de olsa alın dostlar, atmayın yani.
Güzel bir gündü. Bugün cumartesi. Artık bu videoyu ne zaman paylaşırım bilmiyorum. Yarın inşallah göle doğru gideceğim. O taraflarda alüminyum kutu toplayacağım. Gezeceğim, tozacağım. Çünkü bu iki günün hakkını vereceğim. Arkadaşlar illa para kazanmak için değil yani. Biraz da gezelim. Biraz boğulduk. Kışın verdiği soğukluk, yağmur, yağış yüzünden gezemiyorduk. Onu da gezmiş oluruz artık. Allah bin kere bereket versin. Arkadaşlar tekrardan söyleyeyim. Bu tür alüminyum kutuları gidin doğadan toplayın dostlar. Kesenize gelir oluşturun. Hem çevreyi temizlemiş olur, hem spor yapmış olursunuz kendi adınıza, hem de para kazanmış olursunuz. Bundan güzel bir aktivite benim için yok şimdilik. Evet dostlarım, izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.